Canne canne canne, işte meydanne, iyi günü dostu, neredesin hani, neredesin hani? Yalan oldu gözler, verdiğin sözler, selam olsun sana Thomas Müller, Thomas Müller. Oo. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen gün kiti çıkarmıştık. Abi ben kiti çok seviyorum.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ay kiti o kadar çok seviyorum ki hayatımda ilk defa bir karaktere gümüş kostüm alacağım. Hadi bakayım kardeşim. Gümüş kostümümüzü alalım. Siz de artık bir like atıp kanala abone olursunuz. Evet kardeşim. Gümüş kostümümüzü aldık arkadaşlar. Gümüş kostümü aldık kite. Şimdi seç aga. Hayatımda ilk defa bir karaktere gümüş kostüm alıyorum.
İnandım inandım tamam.
Darısı diğerlerinin başına. Hadi bakayım kardeşim. Şu kiti biraz da yükseltelim aga. Bir saniye. Ne kadar yükseltebiliyoruz? Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dört, altı, yediye kadar yükseltebiliyoruz. Ve karton kutu aksesuarını da alabiliyoruz aga. Çok iyi oldu bak. Karton kutu çok inanılmaz bir aksesuar arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum.
A few moments later.
Kitle bir maç atalım arkadaşlar. Ondan sonra yedi tane rastgele star hediyesini sizin için biriktirmiştim. Birlikte açacağız arkadaşlar. Hadi bilgim kardeşim. Bir saniye şuradan bir kaybolayım aga, bir kaybolayım. Kanka ben kaçayım, bu adam beni alır. Bak Kit'in böyle bir özelliği de var kanka. Kaçabiliyorsunuz. Kaçma özelliği de var. Ha baktınız öleceksiniz. Adamlara zıplamak yerine kaçmak da çok mantıklı bir çözüm olabilir. Hesaplaşma. Atla kardeşim. Gel buraya kardeşim. Hadi bakayım. Kim kaldı geriye? Geriye kim kaldı kanka? Kanka Shelly mi kaldı? Gel buraya Shelly. Lan alamadım. İstediğim gibi de zıplayamadım kanka. Kaybolayım kanka ben. Hadi bakayım kardeşim. Bakın ekmeğine kardeşim. Evet arkadaşlar, Kit'le olan ilk maçımızı kazandık. Gerçekten çok zevkliydi.
Tabii efendim.
Bakalım rastgele sarı hediyesinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Ender, Ender, Ender. Süper Ender oldu kanka. Yapacak bir şey yok. Siz de buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atarsınız kardeşlerim benim. Hadi bakayım. Aga ben bu kiti bir sonraki videoda beş yüz altı yüz kupa yaparım. Harbi diyorum, yaparım yani.
Tabii efendim.
Claws are out. Free facelift.
Hadi bakayım kardeşim. Miko. Maymun Miko. Maymun Miko. Maymun Miko. Gel buraya lan. Gel buraya lan. Arkadaşlar Kit'in böyle bir özelliği var yani. Zıplayıp adamların içinden geçebiliyorsun ya. Suik tam bir suikast karakteri. Lily gibi o da suikast karakteri bak mesela. Şöyle yaptım adamı aldım yani. Üstüne de zıplamana yanına yaklaşıp adamı alabilirsin kanka. iki üç pençe atıp. Hayır hayır hayır. Sen nereden geldin? Çok basitti kanka. Harbi kitle oynamak çok basit aga. Harbi diyorum. Hadi bakayım kardeşim. Hadi bakayım kardeşim. Gerçekten kitle oynamak acayip zevkli ya. Vallahi acayip zevkli ya. Karşıda ya karşıdakiler hep bot ama oyuncular gelse fark etmez kanka. Harbi diyorum fark etmez. Ben kit direkt yedi yüz sekiz yüz kupaya kasarım kanka. Şöyle çalıya girdiniz. Çalıda suikast özelliğinizi açtınız. Buna zıplamaya da gerek yok kanka. Bunu her türlü alırız. Nita var kanka. Nita'nın üzerine gitmeme de gerek. Gittim bu arada. Bir saniye bir saniye. Nita'yı aldım la. Geçmiş olsun Nita sana. Aga kit çok güçlü abi. Yani yük almanıza da gerek yok o kadar. Seviyesi düşük olmasına rağmen boyu da alır mıyım? Alırım abi, net alırım ya. Çok rahat alırım boyu. Koltuğu da çok rahat alırım. Bakın arkadaşlar. Koltuğa da gittim. İki, bir vuruş ya, bir vuruş. Colt da gitti. Bibi kaldı kanka. Bibi de çok rahat alırım. Geçmiş olsun Bibi sana kardeşim. Kanka çok güçlü ya bu kit. Harbi çok güçlü ya. Canavar gibi kanka. Bana göre Brawl Stars, Brawl Stars tarihinin yani en iyi karakterlerinden biri kanka. Hani en iyi karakterlerinden ilk üçe girer ya, net girer. Brawl Stars tarihinin en iyi ilk üç karakterinden net girer bu arada. Bir saniye, bir saniye bir şey bekliyorum. Alabilir miyim? Çok merak ediyorum. Alabilirim. Herhalde alırım ya. Çok rahat aldım kanka. Yani pemmiş memmiş bunlar hikaye kanka. Gel buraya. Lan zıplamama da gerek yok ki kanka. Ama bak bir öndekine zıplarım bak. Şu yukarıdakine zıplarım. Kor diye zıplarım. Kor sen herkese kabus oluyorsun. Ben de sana kabus olayım kardeşim. Bak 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 bir geldi. Gel buraya bir. Gel buraya kardeşim. Bırak bu işleri kardeşim. Bırak bu işleri. Bunlar birbirlerine bir sataşsın kanka. Bana ben ne alaka ya. Gel buraya kardeşim. İşte biri diğerini keserken siz onlara rush atabilirsiniz kanka. Grom'u da alabilirim. Grom'u çok rahat alırım kanka. Grom atıcı ya, bir iş yapmaz yani. Hani sökmez Grom'un havası bana.
Evet arkadaşlar, gördünüz beş maçı üst üste çok çok kolay aldım ya. Harbi çok çok kolay aldım ya. Hadi bakayım kardeşim. Şimdi şu rastgele star hediyelerimizi artık açalım yani. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Her zamanki gibi aga. beş maç üst üste kazandık aga. Ondan sonra gümüş kostümümüzü de aldık. Ee, aksesuarını aldık kanka. Kutu aksesuarını da aldık. Ciddi anlamda şu an kitim çok çok iyi oldu. Biraz daha e, güç puanı kasabilirsem, o güç puanlarından kiti bir dokuz on seviye yaparsam o zaman ölümsüz olurum kanka. Ben bu kiti bir sonraki videoda size söz veriyorum. altı yüz yedi yüz bandında yaparım. Bir sonraki videoda bine kafa atarım. Net söylüyorum, bine kafa atarım aga. Sizleri hiç bekletmeden rastgele yedi tane sıra rastgele yedi tane star hediyemiz var. Onu hemen açalım. Hadi bakayım kardeşim. Evet. Ender. Ender. Hocam on kredi ne abi ya? Ne yapayım ben on kredi ya? Hocam bir şey ver ya. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Ya abi bir şey ver ya hocam. Harbi bir şey ver ya. Kanka Ender'den başka bir şey vermiyorsun ya. Bir kit verdin Allah'tan. Allah'tan bir kit verdin. Başka da bir şey vermiyorsun be oyun. Harbi başka da bir şey ver. on kredi. Ne yapam ben on kredi ya? Abi yok ya, bir şey vermiyor ya. Vallahi bir şey vermiyor. Bugün canı çok sıkkın oyunun. Bir şey vermedi arkadaşlar. Yani on tane star hediyesi açtık. Bir şey vermedi. Yapacak bir şey yok.
Ama bir kere geleydim be bay. Vallahi bekledim.
Ha, kite de bir şey gelmiş. Kit rozeti gelmiş kanka. Yuan Carlos. Selam olsun kardeşim sana. Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden şu ee, şurada bir Fang vardı kardeşim. Şurada bir Fang vardı. Şu Fang'i değiştireyim arkadaşlar. Bir süreliğine kitlen takılayım kanka. Harbi bir süreliğine kitlen takılayım. Ayakkabı sanatçılık kalsın. Sadece bir süreliğine kitle takılayım abi. Gümüşünü aldım. O yüzden biraz hava atayım kardeşim. Ne yapayım ya. kırk bin kupaya da kasacağım arkadaşlar. Harbi kırk bin kupaya kasacağım.
Tabii efendim.
Neyse arkadaşlar. Geçen gün kit karakterimizi açtık. Bugün ona gümüş kostüm aldık. Aksesuarını aldık. Ve üç dört maç da oynadık. Ciddi anlamda söylüyorum. Kit'i çok ama çok seviyorum. Ciddi anlamda söylüyorum yani. Bir Fang, iki kit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.